Ee, Osmanlılar'da kıza talipseniz e, zambak çalışırmış o dönemde yapsam Bihter Hanım.
Zambak kokusu götürürsünüz yanınıza. Evet.
Ha, bitiyor verseniz çok boşuma bo- bayağıdır otuz sekiz yıl falan oldu.
Eee, kokunun böyle bir çok böyle sihirli bir sopası yok elbette. Keşke olsa.
Hmm.
Kokunun simyasını Kleopatra çok kullanmış ama kokunun bir iletişim dili var. Örnek olarak hoşlandığınız birine eskiden de vardı. Mektuplara kokular sürülüp gönderilirdi. Buna da bir örnek kokunun diline Napolyon Joséphine'e yazdığı mektupta diyor ki iki hafta sonra geleceğim. Yıkanma, koku sürme, teninin kokusunu özledim. Bu büyük bir ilanı aşk ve romantizmdeki bir cümle aslında.
Kötü bir şey.
Hayır, ten kokusuna ihtiyacı var.
Bihter Hanım.
Ama burada benim tamamıyla teorim Napolyon daha sitrus grubundan hoşlanıyor. Ama e, portakal, mandalina, limon, e, fresh kokulardan hoşlanıyor ama e, eşi daha çok amber, gül, misk.
Sitrus e, şey narenci. Evet.
Yani kendi o iki haftalık ten kokusunu <laughs> amber kokusuna tercih ediyor diye bir yorumum var ama
Ya o kadar insan cepheye gitmişsin, savaşmışsın, insan ölmüş ve düşündüğün tek şey seks olamaz. Biraz ben biraz orasına gittik kafam biraz Napolyonizm kısmı.
Ama şöyle bir şey var, askerleri diri tutan budur. Savaşacaksın ve normal hayata döndükten sonra karşı cinsi isteyeceksin. Bu onları, bu Romalı askerler için de böyle vaatlerde böyle bulunuluyor. Siz diyor zaferi kazanın diyor, size ganimet olarak diyor. Hani bunlar vaat edilen şeyler.
Terli kadınlar vereceğiz diyorlar ama alsınlar.